Durgunsun birader, hayrola?
Düşünüyorum abicim. Serpil canımı sıkıyor.
Gene kavga mı ettiniz?
Yok canım abicim, kavga yok da Çorlu'ya tayini çıktı.
Gidecek mi?
Rapor aldı, sallıyor. Bir türlü emekliliğe karar veremedi. Bas diyorum istifayı, tak!
Tak birader, çekilir mi bu yaştan sonra?
Anlatamıyoruz ki canım abicim. Alsa şu ikramiyesini tak, hepimiz rahatlayacağız.
Senden çekiniyor birader, bak sana söyleyeyim.
Benden çekinecek ne var abicim, aşk olsun. Ben onun kocasıyım ya.
Tak, götüreceksin ikramiyeyi birader. <laughs>
Olur mu Yavuz abicim, o bizim istikbalimiz. Biricik kızımın ölüsünü öpeyim öyle bir niyetim varsa.
Yemin etme birader, yemin yok. Konuşacağım ben yengeyle. Alsın emekli ikramiyesini bana getirsin.
Getirsin abicim, tak. Her şeyimiz sana emanet zaten.
Tak birader, öyle olacak. İş kurmak, kumar oynamak yok o parayla.
Yok canım abicim, tak. Şu nimet çarpsın ki kuruşuna el sürersem ya.
Yemin yok birader, şimdi ben çarpacağım ha.
Yok abicim.
Ne diyor yenge? Gıcık mı gazino muhabbetlerimize?
Olur mu abi, iş bu. Ne diyecek? Böyle zamanlarda yanında kardeşin olmayacak da kim olacak? <laughs>
Ayırttın masamızı.
Tak en önde canım abicim. Çiçeğin üstünde, eserin karşında.
Eser de eser ha. Bakalım mesajımızı bu gece yanıtlayacak mı?
Bu gece değilse yarın gece. Tak sen o işi kardeşine bırak.
Geldi Cafer'in adamı.
Geldi de abi, bu oğlanı pek gözüm tutmadı.
Nedir? Hayrola birader, bir yaramazlık mı var?
Var abi, kazıklıyor Cafer'i.
Ha, bak sen şu penguene.
Öpeyim ağam.
Gel bakalım.
Bitirdin mi malı?
Bitti ağam sayenizde.
Oh, götürdün malı ha.
Bir kusurumuz mu oldu?
Oldu tak. Karşılaştırdım hesapları. Niye böyle yapıyorsun, ayıp değil mi?
Vallahi bir şey yapmadım Sedat Bey.
Yemin etme. Vatandaşa kelek yok. Bakmış hesaba birader.
Utanmıyor musun sen ortağına kazık atmaya böyle?
Penguen, doğrarım şerefsizim. Biz o malı ona veriyoruz, tamam mı?
Tamam efendim. Ah!
Ah yok!
Bir daha görmeyeceğim tak. Adım attırmam buraya şerefsizim.
Tamam efendim.
Yakarım. Vatandaşa öyle kelek yok. Temiz eller operasyonu.
Ah! Temiz vallahi çok şükür efendim.
Yemi yok. Bundan sonra hesaplar açık olacak. Tamam mı? Vatandaş görecek. Şeffaf.
Kızdırma Yavuz abimi, tamam mı? Yemin yok tak.